Hayalperest T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Ezgi ile, yani ekibimden dostumla size Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bu ara psikopat manyak bir deli videoyla yarınki videoda e, göreceksiniz. Sizleri seviyorum. Bu arada videoya geçmeden kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi Ezgi'ye selam verip oyuna başlıyoruz. Ezgi, nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi seninle ilk e, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Elmas kapmaca oynayalım. Ben karakterimi değiştireyim.
Tamamdır.
Dur hemen karakterimi değiştireyim.
Evet. Eğer arkadaşlar isterseniz beni ekleyebilirsiniz. S R D E.
Bir daha söyle, pardon, senin lafını kestim.
Evet arkadaşlar, eğer isterseniz beni ekleyebilirsiniz. Bu arada nick S R D Ez.
Hadi başlıyorum.
Hadi başlatalım. Biraz.
Oyun sesi rahatsız ediyor, ediyorsa kusura bakmayın. Sen onu topla bence.
Aga be, öldüm. <laughs> Evet abla. Gel.
Arkadaşlar ses çok geliyor. İnşallah rahatsız olmazsınız. Ayarlamamışım.
Arkadaşlar sekiz tane elmasım var.
Ezgi uzaklaş. Gel buraya.
Gel. Haydi gel.
Onlara gitme. Gelmez, bitti. Dört. Kaç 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 kaç. Kazandık oyunu.
Helal ki bitirdik be.
Gele geliyor.
Evet, birisi rastgele geliyor.
Biz iki kişiyiz çünkü.
Oh, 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 oh.
Oh oh.
Karakter neyse gerçekten çok iyi. Acayip iyi bir karakter. Geliyorum elimden.
Elmas kapmaca artı ondan sonra bir de
Of. Kurşun yedim sol yanımdan. Abla şu robot çok güzel.
Ya şu elmas kaybetmek olmasa keşke ya. Her öldüğümüzde. Yalnız çok iyiler biliyor musun? Aga be öldük. Abla al elmaslarımı.
Aga be.
Ölüyoruz ya.
Çünkü onlar güçlü, sen güçsüzsün, ben güçlüyüm, o diğeri güçlü. Çok ortada kalıyoruz, onun için yenebiliyorlar.
Ya evet, gerçekten karakterleri çok iyi.
Yenebilirler.
Benim karakterim yok.
Yendiler. Sıkıntı yok.
Yensinler yensinler. Koş, ebe, uy.
Ben karakter değiştirme yapacağım. Seçimim yanlış oldu çünkü.
Oh, robot geliyor.
Ka-
Hassas yapın. Ama maalesef oyunu kaybettim.
Normalde e, ben hep böyle bölümler çekiyorum. E, karakterini değiştirirsen ceza alırsın ya da e, kaybedersen, ama onu beğendiğinizi düşünüyorum. Çünkü görüntüleme, beğenme iyi. E, Ezgi ile bunu yapalım mı? İster misiniz? İki kişi.
Merhaba. Şafak çıksın başımıza. Bunu yaparsa video biter.
<laughs> O,
Tamam. Şafak buradan Şafak abiye selam. İzlemiyor mu?
git.
Şafak abi. Bu Şafak abi.
<laughs>
Bu Zühre ablanın takipçileri için. Diyoruz ve ölüyoruz. <laughs>
Öldürüşünü gördük arkadaşlar Ezgi'nin. Biraz sonra ben de öleceğim. Hayır hayır hayır, topla topla.
Ananı ananı uf. Oynayamıyorum ki. Bu ne? Çok kötü.
Ezgi hesabını bana versin, ben onun için kasayım mı bu arada? Böyle bir video çekeyim mi? İster misiniz? Takipçimin hesabı, ekibimin hesabını kastım diye. Yazarsanız.
Abla istersen P U B G'de veririm yani. Rank kasarsın. <laughs> Yeni bir altyapı.
<laughs> Hemen P U B G'ye döndü ya. Ben Brawl Stars'ta diyorum.
Ha bana arkadaşlar P U B G adım da bu arada Kara Ezgi yirmi altı. Bu arada Instagram <laughs> o kadar da değil. Instagram Vural Üzül. Z H R T S N otuz dört.
Vural Üzül'le benim Instagram adımı yazayım buraya. Onları da takip edin.
Evet, Vural abi takip edin. Ezgi takipçi kasıyor da.
Ve bura, bu arada Vural bu videoyu izliyorsa ne olur benim bir de duy sesimi. Video çekelim seninle. Bir de arkadaşlar bu arada prim kasıyormuş gibi olabilirim ama yeni başladım. İki, iki aydır başladım. Ee, bana yazmanızı gerçekten üzülerek üzülüyorum. Ee, izleme oranım, izleme oranımı sağ üstte bir yere koyacağım. Ee, abonelerimden daha fazla abonelerim o, e, takip etmeden izleyenler daha doğrusu. Yani zaten ekranda göreceksiniz. Ee, Ezgi Go ver.
Hemen veriyorum. Bu arada eğer Vural abi bu videoyu... Patates!
Dur Ezgi, videoyu için etme dur. Vural da beni fark etmesini diliyorum arkadaşlar. Benim fark etmesini istiyorum.
Çok sevdiğim bir kardeşim. Vural Üzül, Vuruş Üzül. Ha, Nita'nın ayısı. Telefonum çok kastı ya, eyvah. Ah, sana kibrit içer hayallerine. Telif yiyeceğiz şimdi, dur be.
Yeme dur. Ben oyuna odaklandım, kaçın. Sen de kaç Ezgi, ölme. Arkadaşlar hem sohbet hem muhabbet, yani bizim amacımız bu. Muhabbet ederken size de oyun sunmak.
Arkadaşlar bu arada Discord linkimize gelmeyi unutmayın. Zühre abla link koyarsın sen.
Aynen, zaten yorum atla, yorumda e, her yerde bulabilirsiniz var. Bu arada kazandık. Bu videoyu ben burada bitiriyorum. E, Ezgi dur bir girişe gelelim.
Efendim.
Ezgi geldiğin için teşekkür ederim. Sağ ol. Bu videoların gelmesini Ezgi ile beraber istiyorsanız ya da like atın.
Like atın. Abone olun. Beğendiyseniz de yorum yapın. Bir Ezgi kalp spamı alayım şöyle.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ekibimle oynuyorum ama sizle de e, oynayabil oynarım.
Evet.
Sizi bekliyorum. Bu arada facecam'li videolar gelecek yakında. Telefonla zor oluyor. Onun için e, kusura bakmayın. Arada görüntüm nasıl çıkıyor bilmiyorum. Onun kusuruna bakmayın. Videoda başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Evet, Zühre abla gitti.